Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz Bitcoin ETF'leri onaylandı, işlem görmeye başladı. Ethereum ETF'leri onaylandı, artık işlem görmesini bekliyoruz. Ve artık sonrasında çıkacak olan coinler, sonrasında ETF olarak işlem görmeye başlayacak yeni coinler piyasa arayışına girdi. Peki burada ortaya çıkan iddialar neler? İlk olarak tabii ki Solana tarafında dün özellikle bir haber geldi. Solana ETF'leri ile ilgili önemli bir detay var. Ve sonrasında da acaba XRP burada yeni bir ETF onayı alabilir mi? Bununla ilgili iddialar, haberler var. Bunları detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım ama dilerseniz ilk olarak piyasadaki son durumu bir inceleyelim. XRP'den başlayacak olursak XRP'de %1.05'lik bir artış görüyoruz fiyatta. Bitcoin'e baktığımızda %0.45'lik bir geri çekilme söz konusu. Son 30 günde %10'luk bir kayba uğramış durumda Bitcoin'in fiyatı. Piyasa gerçekten dalgalı bir şekilde devam ediyor ve burada XRP'yi de hemen hızlı bir şekilde sizlerle paylaşalım. Evet, görüyorsunuz nasıl etkilendiğini çok bariz bir şekilde XRP fiyatının da burada ne yazık ki kayba uğradığını rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Bitcoin fiyatı geri çekilmeleri ve volatil hareketleri sebebiyle. Onun dışında CoinEx borsasında listelenmiş 1105 adet kripto paranın 728 tanesinin fiyatının artmış olduğunu görüyoruz. 370 tanesinin fiyatı düşmüş durumda ve 7 tanesinin fiyatı stabil kalmış. Toplam market değerine baktığımızda burada %1.11'lik bir artış var. Bu da yine bizler için kritik. Piyasada evet Bitcoin tarafında çok büyük yükselişler görmüyoruz ama arka tarafta yükseliş yakalayan güzel coinler de olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle dün zaten Solana ile birlikte, Solana'daki artışla birlikte pek çok altcoin'in yine yukarı doğru hareket sergilediğini gördük. Yine onun da burada büyük oranda etkisi olabileceğini düşünüyorum. Şimdi ilk olarak şunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ripple CEO'su Brad Garlinghouse'un bir açıklaması var. Investing.com'un haberi. Hemen aşağıya doğru inelim. Consensus 2024 konferansına katılan Ripple CEO'su Brad Garlinghouse bir sonraki kripto ETF'lerin düzenleyici sorunlarına karşılık XRP, Solana ve Cardano ETF'leri olacağını iddia etti. Kripto piyasası için düzenleyici zorluklarına vurgu yapan Garlinghouse, sektöre yönelik netlik ihtiyacı olduğunu ve XRP, Sol ve ADA için ETF ihracının kaçınılmaz olacağını savundu. Yani ne demek oluyor burada? Evet, Bitcoin ETF'leri onaylandı. Ethereum ETF'leri de aslında burada onaylandı. İlerleyen süreçte önümüzdeki günlerde artık XRP, Solana ve Cardano gibi önemli projelerinde burada ETF'lerini gözlemleyebiliriz. Solana ile ilgili zaten dün biliyorsunuz şöyle paylaşalım hemen. VanEck ABD'de Solana ETF ihracı için başvuruda bulundu. İlk başvuruyu yapan taraf burada VanEck şirketi oldu. Bu nedenle aslında baktığımızda altcoin'lere de yavaş yavaş kaymış oldu. Özellikle Ethereum ETF'lerinin de burada onaylanmasıyla birlikte yeni altcoin'lerin önü açıldı ve burada artık Solana, XRP, Cardano sesleri Duyacağız gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Devamına bakalım. Ripple CEO'su XRP ETF'leri için umutlu denmiş. Ripple CEO'su Brad Garlinghouse Consensus 2024'te yaptığı konuşmada Spot Bitcoin ETF'lerinin istikrara kavuşması ve yakın zamanda Spot Ethereum ETF'lerin piyasaya sürülmesiyle kripto ETF'leriyle ilgili yeni bir dönemin başlayacağını işaret etti. Garlinghouse mevcut gidişata göre sıradaki ETF ürünlerinin XRP, Sol ve ADA destekli olabileceği konusunda oldukça umutlu konuştu. Diğer yandan bu süreçte düzenleyici zorlukların olacağını göz ardı etmeyen Ripple CEO'su bu ETF'ler için aşılamayacak bir sorun olmadığını düşünüyor. Zira son zamanlarda kripto varlıkların geleneksel finans piyasalarında genel kabul gördüğü düşünülüyor. Yine devamına bakalım haberimizin. XRP'nin geleceği merakla bekleniyor. Tabi böyle de bir durum söz konusu. XRP Ripple'ın SEC ile olan davasından önemli derecede etkilenmeye devam ediyor. Kripto paranın önündeki en büyük engel olarak görülen davada bu yıl dikkate değer gelişmeler yaşanırken nihayet sürecin sonuna geldiği düşünülüyor. Piyasa katılımcıları ise Ripple'ın davadan en az zararla kurtulması durumunda XRP'nin ciddi oranla değer artışı kazanabileceğini düşünüyor. Öyle ki Ripple SEC ile olan davasının sonuçlanmasının ardından XRP ile bağlantılı önemli vaatlere sahip. Garlinghouse düzenleyici netliği konusunda vurgu yapmış. Onu da yine inceleyelim. Brad Garlinghouse düzenleyici zorlukları ele alırken SEC'nin kripto alanı hakkında net yönetmeliklere sahip olmadığı konusunda yakındı. Spot ETF onayı alan Ethereum konusunda bile varlığın menkul kıymet olup olmadığına dair net bir ifadede bulunmaktan kaçınan SEC'yi örnek gösteren Garlinghouse bu belirsizliği büyük bir sorun olarak niteledi. Onun dışında devamına bakalım. Ripple'ın faaliyetleri hakkında da bilgi veren Garlinghouse, şirketin 2023 yılında %75 oranında ABD dışına odaklandığını söyledi. Bu rakamın bu yıl %60 civarında olduğunu söyleyen CEO, daha net düzenleyici ortama sahip Londra, Cenevre ve Singapur'a yöneldiklerini ifade etti. Brad Garlinghouse sözlerini ABD'nin kripto para endüstrisi için tutarlı bir düzenleyici çerçeve oluşturmasının son derece önemli olacağını vurgulayarak tamamladı denmiş. Genel çapta baktığımızda hem Ripple tarafı için hem Solana ve Cardano için önemli açıklamalarda bulunduğunu görüyoruz. XRP tarafı için Ripple şirketinin artık yavaş yavaş ülke dışında çalışmalara başladığını görüyoruz. Bunun sebebi elbette SEC ile olan dava. Orada çok böyle pozitif gelişmeler ne yazık ki yaşanamadı. Geçen sene evet güzel hamleler görmüştük, güzel haberler gelmişti ama bu sene itibariyle yavaş yavaş davanın da sonuna gelinmesiyle birlikte Ripple tarafının bir ceza ile karşı karşıya kalabileceği yönünde iddialar var.
Onun dışında tabii ki burada Solana, XRP, ADA, Cardano gibi coinlerin de ETF'lerinin kaçınılmaz olduğunu belirtmiş kendisi Brad Garlinghouse'un. Bu da yine önemli bir detay. Tabii ki Ethereum ETF'lerinin böyle hızlı bir şekilde onaylanması garipti. Çünkü menkul kıymet mi değil mi iddiaları ortada dönerken bir şekilde Ethereum ETF'leri onaylandı. Ama onun dışında baktığımızda XRP menkul kıymet davası görüyor. Yani böyle bir durumda elbette düzenleyici kurumlarında düzgün hareketler sergilemesi, düzgün kararlar vermesi gerektiği paylaşılmış burada. Düzenleyici zorlukların olabileceğini göz ardı etmiyor. Onu da burada belirtmiş Ripple CEO'su. İlerleyen süreçte peki bizleri neler bekleyebilir XRP adına? Elbette burada dava en önemli etkenlerden bir tanesi olacak. Çünkü uzun zamandan beri süregelen bir davadan bahsediyoruz. XRP fiyatını baskılamadı demek kesinlikle doğru olmaz diye düşünüyorum. Çünkü bir şekilde XRP'nin fiyatı belli aralıklarda devam etti. Geçen sene kısmi de olsa evet pozitif bir karar açıklandı. Özet karar kısmi de olsa Ripple lehine bir karar açıklanmıştı. Ama sonrasında farklı haberlerle, işte temyiz kararlarıyla vesaire bu fiyat tekrardan aşağılara çekildi ve bulunduğumuz noktada da aslında neredeyse geçen seneyle benzer seviyelerde devam ettiğini XRP'nin görüyoruz. XRP yatırımcısı elbette böyle çok mutlu gözükmüyor. Yani bulunduğumuz piyasa koşullarında baktığımızda pek çok altcoin'in sert hareketler sergilediğini görüyoruz. Burada dava sebebiyle XRP fiyatının ne yazık ki baskılı devam ettiğini söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Peki bu dava sonuçlandıktan sonra ne olacak? Dava sonuçlandıktan sonra eğer kısmi de olsa yine Ripple lehine bir karar görürsek veya biraz daha az ufak bir ceza alırsa elbette XRP adına tekrardan pozitif şeylerden bahsedebiliriz. Bunun yanı sıra elbette halka arz konusu var. Ripple'ın halka arz edilme gibi bir durumu söz konusu ve stabil coin projeleri var biliyorsunuz. Onlarla ilgili detaylar da yine XRP tarafını heyecanlandırabilir. Ayrıca yine burada ilerleyen süreç için XRP, Solana, Cardano gibi coinlerin de ETF'leri az önce bahsetmiş olduğumuz gibi mümkün olabilir gibi gözüküyor. Brad Garlinghouse'un bu yönde açıklamaları var. Bakalım ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.